Ey inananlar! Benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olanları kendilerine sevgi göstererek dost edinmeyin. Çünkü ben gizlediğinizi de açığa vurduğunuzu da en iyi bilenim. Öyleyse içinizden kim bunu yaparsa bilsin ki artık o doğru yoldan sapmış olur. Cehennem ateşinin size dokunmaması için zulmedenlere eğilim göstermeyin. Sizin Allah'tan başka dostlarınız yoktur. Sonra yardım göremezsiniz. Eğer inkar edecek olursanız bilin ki Allah'ın size hiçbir şekilde ihtiyacı yoktur. O, kullarının nankörlüklerinden asla hoşnut olmaz.
Peygamber Efendimiz sallallahu ve aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Her kim bir kavme benzemeye çalışırsa, o da onlardandır. Diğer bir hadisi şerifinde ise, nasıl yaşarsanız öyle.